Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın altıncı bölümünü çekiyoruz. Ee, bu dünyamızda oynayacağız yine. Nasılsın Clark'cığım? Ee, arkadaşlar bu bölümde birazcık daha ses çok açıkmış. Ee, bu bölümde birazcık daha şey yapacağım yine. Hmm, kömür aramaya gideceğim. Sonra bunları pişireceğim. Bayağıdır oynamıyorum, o yüzden unuttum yani üstümde neler falan var diye. Ee, oltamız yanımızda mı? Değil. İlk önce birazcık oltadan bir şeyler falan tutmayı deneyeceğim. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Birazcık bir şeyler tutacağım dediğim gibi. Nasıl atçık? Ee, sonrasında da kömür aramaya falan gideceğim. Bilmiyorum, işte bir şeyler yapacağız. Oha, direkt. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Birazcık sabır istiyor herhalde. <laughs> Bu arada arkadaşlar daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden e, bayağı yirmi iki görüntülenme falan var. Ve on aboneye ulaştık arkadaşlar sizin sayenizde. Ee, bir tane daha balık çıktı. Ama arkadaşlar şu an yani o mesela on abonem var ama on kişi de videoma videomu beğenmiyor. Yani like atmıyor. üç dört kişi falan beğeniyor bazı videolarımı. Bazıları iki beğeniyor. iki kişi falan beğeniyor. Hep balık geliyor. Ee, arkadaşlar benim ne yapmam gerek bilmiyorum yani. Örs mü yapsam, bir şey yapmam gerekiyor buna. Büyü falan basacağım daha yani. Daha hiç elmas bulamadık falan. Biraz kötü durumdayız şu anda. Bu bölümde arkadaşlar şey yapayım. Full düz kazacağım ve bakalım neler çıkacak. Yani bilmiyorum, on ikinci kata falan oralara kadar gideceğim. Bakalım ne olacak. Zaten ölünce eşyalarımız gitmiyor. O bizim için birazcık daha avantaj olacak. Ee, şöyle birazcık sudan uzaklaşıp kırmayı düşünüyorum. Şurası iyi bence. Şu alan. Ee, No, direkt taşa geçtik. Tamam, şimdi dümdüz kazacağım. Bakalım neler çıkacak. Bir maden çıktığında videoyu başlatacağım. Arkadaşlar kömür çıktı. Bakın bu kadar indim. Daha çok fazla inmedim. Yes be, sonunda. Kömür hem meşalemiz zaten birazcık azalıyordu. Çok azıcık yani. Ama bunu demirleri pişirmede kullanacağım şimdilik yani. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft oynarken cidden çok eğleniyorum. Siz de Minecraft videosu çektiğimde izlerken eğleniyor musunuz falan yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabi yorumlar açık olursa, bazen yorumları açık yapmıyorum. Tanıtım videolarında falan yorumları kapatıyorum. Aa ya. Üf ya. Ne güzel gidiyorduk. Ee, şöyle yapsak. Hmm, nasıl kıracağız? Ama ben kaderimde gitmek istiyorum. Bir dakika, hemen hemen bir blok lazım bize. Oh tamam. Şöyle. Vallahi arkadaşlar ben kaderimden devam etmek istiyorum yani. Kararı yok gittikçe. Devam edeceğim şöyle. sekizinci katta mıyız? Oha, katman kayasına geldik. Vay be. Ay. Ay her yere de meşale koyduk ya. on ikinci kata çıkacağım. dokuz, on, on bir, on iki. on üçteymişiz. Tamam. Buradan arkadaşlar birazcık düz falan bir şekilde kazmaya çalışacağım. Ya ne olur elmas çıksın ya. Şuna kadar hiç... Aa, lapis çıktı. Güzel. Şuraya meşale koyalım bir de. Yemek yiyelim. Lapis çıktı ha. Güzel. Bizim lapisimiz hiç yoktu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Varsa da arkadaşlar. Demir de gördüm bu arada. İyi bari ya. Yani dümdüz alta kazınca güzel oluyormuş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hem ölmedik hem de güzel yani, bayağı bir bir şeyimiz oldu gibi. De bir elmas bulamadık ya. Artık demir zengini olduk arkadaşlar. Setimiz var. Kalkanımız var. Kılıcımız, baltamız falan var yani. Her şeyimiz var ama bir elmasımız yok. Allah'ım ne olur elmas bulayım ya. Çok istiyorum arkadaşlar.
Elmas bulursam direkt elmas kazma yapacağım. Tabii ne kadar çıktığına bağlı. Şöyle. Meşale. Arkadaşlar ya çıkmıyor bir türlü. Ama direneceğiz arkadaşlar. Vazgeçmeyeceğim ben. Böyle gideceğim arkadaşlar. Ama videoyu da durdurmak istemiyorum. Çünkü game mode'a girdi falan diyenler olabilir. Şöyle. Ama arkadaşlar game mode'a girsem zaten direkt yani elması alır öyle çıkarım yani game mode'dan. Redstone çıktı. Tam da çıkmıyor diyecektim bir şey. Altın çıktı. Bakın arkadaşlar redstone'un yanında e, elmas çıkar diyorlar. Genelde yani. Hep öyle duyuyorum. Altının yanında da kömür falan çıkıyor. Yani öyle diyorlar. Önüme geçti diyor. Elmas bulmak cidden çok zor. Ee, birinin videosunda arkadaşlar adam ee, Minecraft oynuyor ve şey Nether'a gidiyor. Nether'da bir yeri kazıyor ve direkt yani Netherite buluyor. Ben hayatımda hiç Netherite bulmadım ve görmedim de. Çok zor kırılıyormuş falan. Yani görmedim dediğim şey olarak yani kırmadım bile onu. Netherite bulmadım gerçi hiç ben. Sadece arkadaşlar bazen biz Turan'la beraber Game Mode'da falan oynuyoruz arada bir. İkimiz beraber Game Mode'da güzel bir dünya yapıyoruz falan böyle. Bazen öyle yaptığımızda Netherite alıyoruz. Netherite'dan falan set yapıyoruz. Kırıldı. Ya yanımızda odun da yok. Kömürler ne olacak? Kömürler çok önemliydi. Ne yapacağız ya? Um, craftingsiz olmaz. Odun bulmamız lazım. Yukarı çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım çıkabilecek miyiz? Şöyle. Ee, eğer yukarı çıkabilirsek arkadaşlar.
Tekrardan yani şey yaparım. Meşale gerekiyor ama. Şimdi bunu aa nasıl kıracağım ben bunu? Elle kırmak zorundayım. Of. Tamam. Ha. Tamam. Tamamdır. Akşam mı? Sanırım akşam. Üf. Iy, çok korkunç. Çıkalım ben yukarı. Karanlık arkadaşlar, ben hiç sevmiyorum creeper falan. <gasps> Aa. Sabah olmasını bekleyeceğim. Vallahi arkadaşlar ben savaşmayı sevmiyorum ama. Hayır ya. Ben bu bloğu nasıl kıracağım şimdi? Balta daha hızlı kırar <laughs> bence. Oho, yarım saat zaten yani. Bunu kırmakla geçiyor. Elimize kılıcı alıyoruz. Ve kaçıyoruz. Oha, nereye çıkmış? Ha! Çok korkunç. Aç. Yatak bulmamız lazım. Acil acil acil. Eve gidemem. Evimin önünde creeper falan varsa evim patlar. Aa, çok korkunç. Arkadaşlar ne yapacağım? Kaldım ben böyle. Yatak. Tüm yatakları da aldım herhalde. Ay dur. Şurada yatak var. Ah. Hayır. Yatamıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız?
Uyumamız lazım. Ya yatamıyoruz ki arkadaşlar ya şu an. Hmm, yan bir şekilde koyalım. Yatamıyoruz arkadaşlar. Sabah olmasını bekleyeceğim. Allah'ım. Bir dakika şunu kıralım. Hemen hızlıca. Ee, iki tane lazım. Tamam. Şuraları kapatalım. Bir tane meşale. Arkadaşlar valla elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Acil bir şekilde taş kazma yapalım. En azından şimdilik. Çünkü bunu kıramayacağım. Of. Ah tam yattık. Oh şükür. Oh. Al taş kazma yaptık ama yapacak bir şey yok. Şu meşalemizi alalım. Ölüyor ama hala bana sıkıyor. Aa at bir tık büyümüş. Çok korkunç. Hemen evime gireceğim. Evim evim güzel evim arkadaşlar yani. Vallahi arkadaşlar madene bir daha girmeyeceğim ben. Yani oradaki madene hiç gidemeyeceğim. Kömür için <laughs> olsa bile. Şu an çok korktum. Şöyle. Ee, her şey başka bir yerde yani. Ay şu an çok stresim hala. Şöyle tüm eşyalarımı koyacağım. Yerli yerine. Lapis bu arada hiç bulamamışız cidden. Bir şeyin başka redstone falan. Şunları koy. Koy bunları. Şunları da. Ama bir bazı şeyler çok dağınık oldu ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Şöyle yedi taneden daha az, beş tane yeter yani şunları pişirmeye. Daha yavaş olacak ama olsun. Çok hızlı pişiriyor bu ya. Demirleri koyalım. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Ee, daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız yemek yiyeyim ilk önce. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.